Merhabalar değerli dostlar. Kapalı bir Bursa sabahından selamlar, sevgiler, saygılar olsun öncelikle bütün gönül dostlarımıza. Malumunuz üzere dünyada ne tacizler, ne tecavüzler, ne ölümler, ne zulümler, ne çıkar kavgaları, ne de savaşlar bitmiyor. Bunun için yazmış olduğum bir şiirimi yorumlamak istiyorum size. Neyi bölemiyoruz? Bir yanda cinayetler, diğer yanda savaşlar. Derdimiz nedir bizim? Derdimiz nedir bizim? Neyi bölemiyoruz? Bak yine zehir oldu tatlı ekmekler aşlar. Niye barış içinde dostça kalamıyoruz? Anlayış rafa kalktı. Hep hesap sorar olduk. İki metre yer için komşuyu tarar olduk. Evvel böyle değildik. Eskiyi arar olduk. Bu gidişat nereye? Bu gidişat nereye? İnan bilemiyoruz. Mavi boncuk saçarız huzur doluyuz diye. Üç beş hane kalmışız, sığamıyoruz köye. Hani yatakta ölüm, düğün bayram ya güya. Onun da tadı kaçtı. Onun da tadı kaçtı. Rahat ölemiyoruz. Can canı satar oldu. Hele deyin ne için? Medeni olmuşmuşuz. Geçin bunları geçin. Belki birkaç baş soğan, birazcık da kül için komşunun kapısını, komşunun kapısını çalamıyoruz artık. Bulut yağmur yerine şimdi ateş döküyor. Ajans, gazete, dizi hepsi şiddet kokuyor. Taciz, tecavüz, korku insan candan bıkıyor. Yenioğlu hayattan, Yenioğlu hayattan bir zevk alamıyoruz. Yenioğlu hayattan bir zevk alamıyoruz. Bir zevk alamıyoruz.